Ya Fatma'ya dedim ki şu Bülent'i dedim uygulamaya gir de Bülent'i bul. O ben kent meydanının ortasında tam da çeşmenin orada bekliyor seni de dedim.
E ben oradaydım, ben merdivende oturuyordum.
Ya eskiden cami avlusuna adres verirdin. Değişti mi adres?
Vallahi şeye sen söyle. O yürüyen atlı karıncalar matlı karıncalar bayağı bir video şey Fatma'ya gösterdim. Oralarda çok durdum hatta.
Valla arkadaş.
E ben, ben, ben o merdivenlerde oturuyordum. Ben yoruldum orada oturdum, ç- e, suyumu içtim. Ondan sonra orada, yandaki kafeye geçtim, orada çay içmeye.
Efendim Sabahat abla ne yazmış?
Bülent sakın çeşmeden suyla içtim deme. Çeşmede yanımda belki de orada gördüm belki de bak beni sen. Tanıyamadın demek ki.
Yo ben ben çeşmede su içmedim. Benim suyum vardı zaten. Elimde suyu vardı. Orada oturdum, dinlendim biraz. Ondan sonra o, o yandaki örümceklerin
Ne gibi demeyeyim?
Yok valla ben çeşmeden su ben çeşmeden su içtim.
oradaki kafeye gidip çay
Çeşmeden su içmeye geleydin görürdün beni herhalde.
İyi laf söylemem zaten. İyi laf söylemem e, Seda Han. Kötü laf söyleyebilirim.
Kime bu?
Çakıl abi şey laf, kötü laf söylemem. Laf söyleme diyor da ben de iyi laf söylerim, söylemem, kötü laf söylerim diyorum.
Ee,
Ya görüyorsun değil mi?
Ya Fatma Hanım şimdi sen herkes.
Senin memleketindekiler bile seviyor, beni koruyor, görüyorsun.
Valla e, sen kötü laf söyleme. Bir de şimdi senin için de birilerini aramayalım TikTok'ta.
e.
Vallahi aran. Ben de o Sabri Bey'i ararım size.
Ya o adam ne diyor onu o kadar konuşturuyorsunuz? Ne gerek var konuşturuyorsunuz ki?
Valla ben şunu öğrendim.
Gitsin bulsun.
Bak ben bu TikTok'ta artık e, bir Çakıl abiye çok büyük bir güveniyordum. Ama baktım ortaya para mevzusu girince hemen baktım adres peşine koştu.
Hemen satıyor değil mi? Hemen satıyor.
Evet evet.
Güvenme. Kimseye güvenme.
Abi iki yüz bin lira dedi adam.
Ya Doğan şey yapacak.
iki yüz bin lira dedi. Kapı numaralarınızı bile veririm.
Bak ne dedi?
Ayakkabı numaralarınızı verecektim neredeyse ya.
Yani iki yüz lira, iki yüz lira istemem dedi.
Ya Çakıl abi en azından insan ya insan en azından bunu gizli saklı söylersen hemen bak hemen kendini açık ettin ha.
Yüzde falan, yüzde falan veririm Fatma'yı dedi.
Doğan.
Ama Doğan
Doğan.
Arkadan da azmış.
E...
bu ne yapıyor biliyor musun Doğan?
He.
Çakır şunu düşünüyor. Oturduğu yerden bir iş yapmıyor ya. Oturduğu yerden parayı cukkalayacak. Uyanık kap diye.
içtim. İşte
İki parmak
Aa, bak Hatun
böyle açık
tuşa
geldi.
sözlü olan
basacak.
Hatun, Hatun hoş geldin Hatun.
böyle açık sözlü olan
Senin kim olduğunu ben biliyorum. Çakıl senin kralın diyor.
Kimi?
e, Çakır bak böyle açık sözlü insanlardan korkmayın, tamam mı?
Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi geceler.
İyi akşamlar
Aleykümselam, iyi akşamlar,
Hatun hoş geldin.
kardeşim, hoş geldin.
hoş geldiniz.
Burada
Ya bir şey söyleyeyim Çakır abi bu hatun kim gerçekten?